Asıl siz çıkın ulan!
Seferoğulları burayı ilk keşfeden benim dedemdir.
Senin deden keşfedemez.
Niyeymiş?
Bunaktı da ondan. Bana bak, doğru konuş.
Sen sus şişko!
Kocama şişko diyenin ağzını yırtarım!
Tanıyor. Erkekler çıkın bakayım ortaya.
Bekir, göster bakayım sana vuran hayvanı!
Niye? Kocanı tekrar dövdürtmek mi istiyorsun?
Bırakın, bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Finansal okuryazarlığın doğru tek adresi Karıncalar TV ve dahası Karınca Gündemi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz her zaman olduğu gibi Soner Hocam, Soner Gökten, Başkent Üniversitesi öğretim üyesi. Soner Hocam'ın çok önemli bir özelliği var. Özellikle bilançolar ve muhasebe konusunda Türkiye'nin en iyi akademisyenlerden biridir. Sağ olsun. Karıncalar için, finansal okuryazarlık için adeta zamanının büyük bir bölümünü harcıyor. Konuda teşekkür ediyoruz hocama. Hocam çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk hep birlikte başkanım. Sizin de gerçekten emekleriniz inanılmaz düzeyde. Zannediyorum Türkiye'de bu kadar gönülden bu işi yapan hiçbir gazeteci, akademisyen, profesyonel yok.
Ve liyakat sahibi. Hep kendi alanında uzman, en iyilerle çalışıyoruz.
Evet, aynen öyle ve gerçekten hiçbir çıkar beklentisi de yok. Zannediyorum bu da bizi farklı kılıyor başkanım.
Hocam biz zaten bu ülkenin çocuklarıyız. Bu ülkenin okullarında okuduk. Bu memleket için bir şeyler yapmamız lazım. Türkiye'nin kurtuluşu gerçekten sermaye piyasalarına bağlı. Bu nedenle ne kadar sağlıklı, bilinçli sermaye piyasası yatırımcılarını yaratabilirsek, onları hazırlayabilirsek bu ülke için, geleceğimiz için çok iyi olacaktır. Hocam bir yazı yazdınız. Biraz komik bir yazıydı ama aslında çok etkili bir yazıydı. Gündem bir konuydu ki bu siz aslında uzun süredir bu konuyu ele alıyorsunuz. Konut piyasası. Konut piyasasında ciddi anlamda satış düşüşü var hocam ve hatta reel anlamda fiyat düşüşü de var. Ancak insanlar bunu pek anlamadı. Anlamadığı için size de tepki gösterdiler. Paramedya'ya da tepki gösterdiler. İşte bakın konut fiyatları artıyor. Geçen yıl 5 milyondu, bu yıl 7 milyon oldu. İşte siz artmadı dediğiniz. Ama siz enteresan bir yazıyla bunun aslında gerçek anlamda zarar ettirdiğini yazdınız. Hocam ben şimdi size kestirmeden soruyorum. Türkiye'de konut fiyatları gerçekten düşüyor mu? Düşüyorsa nasıl? Bunu vatandaş neden hissetmiyor?
Başkanım hemen söyleyeyim. Tosun Paşa filmindeki küçük enişteden yola çıktım ve dedim ki tutmayın küçük enişteyi ya, konut alacak. Çok istiyorsa alsın. Fakat Tosun Paşa da biliyorsunuz küçük enişte daha sonra dayak yiyordu o arsa mücadelesinde. Yani bu gidişle şu anda dayak yeme ihtimali küçük eniştenin fazla. Çünkü küçük eniştenin temel bir sorunu var. Nominal fiyatla reel fiyat arasındaki farkı bilmiyor küçük enişte. Şimdi bu ne demek? Siz %100 enflasyon olan bir ortamda bir sene önce farz edelim 5 milyon liraya bir konut aldınız. Ve %100 enflasyon olduğu için siz ancak bunu bir sene sonra 10 milyondan daha fazla bir fiyata satar iseniz reel anlamda kazanç elde edersiniz. Örnek veriyorum, eğer 11 milyona satar iseniz o 1 milyon, yani %100 enflasyonda 5 milyon 10 milyon olduğu için o artık 1 milyon sizin reel anlamda kazancınızı oluşturur. Ama küçük enişte neye bakıyor? Küçük enişte buna bakmıyor. Küçük enişte diyor ki ben diyor 5 milyona konutu aldım. Konut bu sene 8 milyon. O Türkiye'de konut fiyatı arttı. Ya küçük enişte sen aslında 2 milyon aşağıdasın. Niye? Çünkü konutun reel fiyatı düştü. Yani enflasyondan arındırılmış fiyatı düştü. Bakın Türkiye'de ilk kez Temmuz-Ağustos dönemi itibariyle konut fiyatları enflasyon fiyatlarının altında arttı. Hatırlıyorsanız biz bundan bir ayı aşkın süre önce yaptığımız programda Uluslararası Ödemeler Bankası'nın verilerini açıklamıştık. Ve o verilerde geçmiş dönemler itibariyle Türkiye hariç diğer ülkelerde, özellikle gelişmiş ülkelerde reel fiyatların düşüşe geçtiğini gözlemledik.
İngiltere'de sözünüzü kestim hocam. Son 15 yılın en dip fiyatları.
Çünkü gelişmiş ülkeler enflasyonla mücadele kapsamında faiz arttırma politikalarına başladılar. Ve reel pozitif faiz olmasa bile sıfıra yakın bir yerde reel faizlerini konumlandırdılar. Peki biz hangi politikaya geçmeye başladık Allah aşkına? Biz de reel faize doğru gidecek bildiğimiz <laughs> para politikasını, ortodoks para politikasına geçmedik mi? Çok açık bir şey var. Bakın daha ortada reel faiz yok iken reel fiyatlarda düşme başladı.
Bir de düşünün ki reel faizlerin geldiğini, bu reel fiyatlarda düşüş inmesi ciddi anlamda hızlanacak. Hatta belki A plus'lar hariç, yani lüks konutlar hariç nominal fiyat düşüşüyle bile karşılaşabiliriz. Ancak bir parantez açmam lazım başkanım. Hatırlarsanız %24'tü faizler, politika faizleri ne zaman? 14 Eylül 2018'de. Sonra faizleri indirmeye başladık ve nihayetinde 22 Mayıs 2020'ye geldiğimizde politika faizleri çok düşük bir yeri gördü. %8,25. İşte ondan sonra hatırlayınız dehşet konut kredisi alındı. Öyle değil mi başkan? Borç alındı. Onlar için bu dediğim pek geçerli olmayabilir. Onlar konutun nominal fiyatı ne olursa olsun. Diğer bir deyişle konutun reel fiyatı azalsa dahi o zaman kredi alan servet transferi sebebiyle, altını çiziyorum.
Bravo.
Servet transferi sebebiyle konuttan kâr etti. Sakın küçük enişte borç almadıysan o zaman kendini o borç alanlarla karıştırma.
Hocam şu servet transferini bize böyle iki satır anlatabilir misiniz iki kelimeyle? Sürekli kullanıyoruz ama servet transferi nedir hocam? Yani benim paramı size mi veriyorum, alıyorlar? Bunu bize bir anlatabilir misiniz hocam?
Hemen ifade edelim. Bir ülkede negatif reel faiz var ise, ki bu ne demek? Siz tasarruf sahibine enflasyonun altında bir ne öneriyorsunuz başkanım? Getiri öneriyorsunuz. Faiz parayı kullanmanın fiyatıdır. Paradan elde ettiğimiz faydanın fiyatıdır. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla tasarruf sahibi ne yapıyor? Mesela eşine o gün çiçek almıyor. Büyük bir bonus kaybediyor, değil mi? Çünkü eşi ona şöyle diyor. Necmi bak, Ahmet her akşam çiçek getiriyor. Sen bana bir gün çiçek getirmedin Necmi ya diyor. Bizim Necmi
Ne cimri bir adam anladığım kadarıyla.
cimri bir adam Necmi. Necmi hanımdan azar işitme pahasına tasarruf yapmış. Ve Necmi parasını güvenmiş, gelmiş bankaya yatırmış. Ahmet de karısına çiçek alıyor. Ama Ahmet kurnaz. Diyor ki ya bu Necmi bankaya parasını yatırıyor. Ben kredi çekeyim. Çünkü günün sonunda ben çektiğim krediyle tekrar yatırdığımda reel getiri elde ediyorum. Necmi'nin parasını kullanarak daldaki kuşu vuruyorum diyor.
Of hocam.
Servet transferi şu. Bizim atalarımız bunu çözmüş. Elin taşıyla elin kuşunu vurma sanatıdır.
Hocam ne kadar güzel anlattınız. Tebrik ediyorum. Harika anlattınız. Şimdi hocam hemen buradan şu soruya geçmek istiyorum. Türkiye'de konut satışları anladığım kadarıyla biraz daha düşmeye devam edecek. Neden devam edecek? Çünkü faizler daha bir süre sadece Türkiye'de değil dünyada değer kazanmaya başladı. Ki Amerika'da 5 yıllıklar %5'e geldi. Çok ciddi bir rakam.
Keza 2 yıllıklar, 10 yıllıklar da öyle. İngiltere'de son 28 yılın en yüksek faizini yaşıyoruz ve Türkiye'de de artık zorunlu olarak ki istemese de iktidar yükseltmek zorunda hocam. Ki Mehmet Şimşek'in en son bir toplantıda söylediği bir söz vardı. Artık reel sıfır faize doğru gidiyoruz, yaklaşıyoruz diye.
Yok.
Peki hocam burada şunu söyleyebilir miyiz? Bugün faizler yüksek, fiyatlar düşerse ben alayım da nasıl olsa faizler yarın düşerse yeniden yapılandırma yaparım. Bu zemin yakın bir zemin mi hocam? Yani bu dediğim yakın bir senaryo mu? Yoksa çünkü geçmişte biz bunu yaşadık. Faizler yüksekti, enflasyonla birlikte patladı, tam tersi oldu. Bu senaryo yeniden oluşabilir mi? Ya da hayır, bu defa yani derler ya papaz her zaman pilav yemez. Bu defa gerçekten öyle mi hocam?
Burada konutla bunu mukayese ederken iki tane farklı pencereden bakmamız gerekir başkanım. Birinci pencerede sadece faiz ve konut fiyatı, konut değeri ilişkisine odaklanabiliriz. O zaman da deriz ki tabii ki o faiz haddinin maksimumu görme noktasına kadar açıkçası aportta kalan, yani tırnak içinde konutu yatırım aracı olarak görenler bekleyecektir. Bu da konutta talebi aşağı çekecektir. Niye bunu çok rahat diyorum? Şimdi sizin bana hemen kafanızda şu soru oluşmuştur. Ya Soner Hoca Allah aşkına ya, konut yatırım aracı olur mu? Sen neden bahsediyorsun? Değil mi? Ben de diyorum ki
Tabii soracaktım da.
ücretli nasıl konut alacak başkanım ya? Biri bana çıksın bunu anlatsın. Ben de diyeyim ki konut yatırım aracı değil. <laughs> Yani
Hocam bir istatistik de vardı ki geçen programda da konuştuk. Türkiye'de artık konuta erişilebilirlik oranı hızla düşüyor. Bunu faize mi bağlıyorsunuz yoksa artan şişirilmiş fiyatlara mı bağlıyorsunuz? Yani Türkiye'de konuta erişilebilirlik neden düşüyor?
enflasyon. Ücretlinin konut almak için tasarruf yapabilme şansının ortadan kalkması, başka bir izahı yok. Çok basit düşündüğümüzde bu böyle. Buna neden olan şey ise enflasyon. Bakınız, konut rantı Türkiye'de inanılmaz, öyle değil mi? 2 sene içerisinde bir arsada müthiş bir imar görme, müthiş bir inşaat alanı çıkma şansı ve olasılığı müthiş. Bu ranta yatırım ayrı bir şey. Bakın, ranta yatırımı konut piyasası olarak dikkate alırsak çok fazla yanılmaya başlarız. Dolayısıyla bir kere şunu bilelim. Ücretli tekrar konut alabilecek tasarrufu yapabilme şansına sahip olana kadar Bu hem kendi parasıyla da olabilir, hem borçlanma alternatifiyle de olabilir.
Krediyle yani.
Krediyle olabilir. Yani gerçekçi anlamda olabilecek kredilerle. Bu olana kadar konut piyasasında dengelenmeyi ben mümkün görmüyorum.
İşte hocam benim sorum da orada. O zaman ne zaman? Yani ben şimdi bugün mesela evet reel anlamda fiyatlar düştü. Birçok inşaat firması nakit ödemede %30 indirim yapıyor. %40 yapan bile var. Ben bu dönem kalkıp da faiz 3,5 olmasına rağmen alırsam eğer bir süre sonra nasıl olsa faiz düşecek ki faiz sonsuza kadar gitmeyecek. Bu mantık doğru mu? Bu defa işleyecek mi? Geçmişte işledi hocam. Onu sormak istiyorum. Aynı zamanda sizin yorumunuzun da izahı bu olacak. Yani orta gelirli ne zaman alacak bu konutu? İkisini bir arada soruyorum.
Hemen şöyle söyleyeyim. Bu sefer öyle olmayacak başkanım. Bu sefer bu faizin bir kere düşme süreci daha uzun olabilir. Çok daha uzun olabilir.
Bugün medyada yoğun bir şekilde vardı. Aslında bir süredir var. Bu seçimle birlikte, seçim vaadiyle birlikteydi. Daha sonra unutuldu. Şimdi yeniden seçimin yaklaşmasıyla birlikte yeniden ısıtılmaya başlandı. 1.20 ile ilk evim konut kredisi kampanyası başlatılacağı söyleniyor. Bu arada bir kısa bir yorum yapmak istiyorum. Bugüne kadar eğer bu konut fiyatları bu hale geldiyse, eğer gerçekten bir balon oluştuysa tamamen bu tür kampanyalarla, hiçbir zaman gerçeğe, hayata, mantığa sığmayan kampanyalarla fiyatların köpürtülmesiyle bu hale geldi fiyatlar. Çünkü geçmişte de baktığımız zaman kamu bankaları 0.70'le kredi verdi. Aslında burada 0.70'le ciddi bir kredi verilmedi. Tam tersi 200 bin lira, 250 bin lira ki ben bunu yeni çağdaki köşelerimde de sık sık dile getirdim. 200-250 bin lira gibi sembolik verdi. Ancak burada bir fiyatların yükselmesine, bu beklenti nedeniyle yükselmesine neden oldu. Şimdi sorum geliyor hocam. 1.20 faiz kampanyası olur ya da olmaz. Ancak bu fiyatlar üzerinde sizin söylediğiniz reel düşüşü önler mi? Yani kısa sürede olsa, orta vadede de olsa fiyatların biraz daha yükselmesi demiyorum ama bu seviyelerde kalmasını sağlar mı? İkincisi 1.20 kredi, bankalar 45-50 bandında faizle para toplarken onun üzerine 8 puanlık karşılık, zorunlu karşılığı koyarken onun üzerine işletme maliyetini koyup o paranın maliyetini 60'a yakın çıkartırken yıllık 14.4 ile hangi banka nasıl, kimin parasını verecek hocam? Bunu da yanıtlarsanız sevinirim.
Yani karşımda müthiş bir banka duayeni olduğu için, cevabı da aslında verdiği için böyle bir banka buluyorsanız ben hemen müşteri getiririm.
Kamu bankaları?
Kamu bankaları versin diyelim. Tamam. Bakın görev zararı yazmayı kabul etsinler, versinler. Efendim 3 milyonluk bir konuttan bahsedelim. Tamam mı? Çünkü ilk evi ya bu. Hani ilk evi de 3 milyon lira olsun. Ya olsun yani.
Hocam 3 milyona konutu Ağrı'da alamazsınız. Ağrı'da şu anda 4 milyon civarı.
Çok küçük olsun. Ya olsun ya bir tane. Çok küçük olsun. 1.20 ile ortalama ayda ne kadar ödeme yapacak?
Hocam en iyimser mantıkla baktığımız zaman aylık 45 bin lira falan taksit. 35-45 bin lira.
Yani orada da hadi ben dedim ki kampanyayı abartıyorum. 30 dedim ya. Kim verecek ya başkanım? Hadi bulalım.
Bu arada bir polis 22 bin lira alıyor. Öğretmen 21 bin lira alıyor hocam. Ki biraz şey olmasın ama bugün Türkiye'de bir doçent 40 bin lira 45 bin lira maaş alıyor. Bir profesör 50 bin lira maaş alıyor hocam.
Tabii. Kim verecek? Benim merak ettiğim soru bu. Kim verecek? Bakın şöyle bir yanılgıdayız biz. Anlık çözüm düşünüyoruz. Dikkat ediyor musunuz başkanım? Anlık. Yani o an bir sıkışmışlık var. O an o sıkışmışlığı nasıl çözebiliriz sorusunu soruyoruz. Bu şeye benziyor. Şu andaki efendim 99 EYT aldı. Şimdi 2000'ler diyor ki kardeşim bir sene fark var ya diyor. Yani benim suçum diyor bir sene mi diyor. 3 sene sonra 3 sene içerisinde ikinci bir EYT'nin çıkmayacağını garanti edebiliyor musunuz? Edemiyoruz. Şimdi ikinci bir ben size perspektiften söyleyeyim. İkinci bir perspektif. Türkiye'deki konut kredisi olayını ifade edeyim ben size. Şimdi ne demiştik? En düşük faiz 22 Mayıs 2020'de görüldü. Bir haftalık repo politika faizi.
Evet.
Demek ki mantıki olarak ne düşünmemiz gerekiyor bizim? Yaşadık o dönemi ama bir daha söylemiş olalım. O 2020'den itibaren dehşet bir konut kredisi talebi oluştuğunu düşünmemiz lazım. Öyle değil mi? Çünkü negatif reel faiz had safhada, bakın negatif reel faiz had safhada, yani daha doğrusu had safhada olacağı görülüyor.
Evet.
Gümbür gümbür enflasyon geleceği görülüyor. Pandemi, para basılmış, faizleri indirmişsiniz, para arzını patlatmışsınız. Ne yapması lazım? Konut alacak insanların çok yüksek talep yapması lazım. Şimdi 2020'de konut kredisi 278 milyar lira. Bakın dikkat edin.
Çok değil hocam.
Değil. 2021'de 277 milyar lira, artış yok. Bakın devam edin. Şimdi buraya dikkat edin. Artık 2022'de enflasyonla tanışıyoruz, öyle değil mi?
Tabii %70'leri vurdu.
Ciddi enflasyon. 70.
2022'de 360 milyar. Bakın enflasyon kadar artmıyor. Bu ne demek? Reel olarak doğru dürüst artış yok demek konut kredisinde. 2023, Mart 2023'e gelince zaten faiz artışı dönemi geliyor ama öncesinin olduğunu varsayalım. 392 milyar lira. Bu artışın çoğu da nominal bakarsak her seferinde yeni krediye gittiğinizde evin fiyatı arttığı için peşinat daha fazla olduğu için nominal anlamda artış var.
Evet, doğru.
O zaman ben size söylüyorum, al konut kredisinde faiz en dibi görmüş, büyük bir artış yok. Hadi niye bunu düşünelim? İşte bizim dediğimiz başkanım. <laughs> Ücretli çalışan konut alamamış. Ücretli çalışan kredi alamamış. Krediyi gene kim aldı konut kredisini ya bu ülkede? Konut kredisini bu ülkede kefaleti olan, muhtemelen bir evi olup onu da ipotek verebilen, muhtemelen bankada parası olan aldı.
Evet. Parası olan.
Yani sosyal olarak konutu olmayan alt tabakadaki kredi alamadı ki zaten.
Doğru. Ve yine sizin servet transferi teziniz burada da bir kez çıkıyor. Hocam çok güzel izah ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Buradan toparlamak gerekirse hocamın söylediği şu: konut fiyatları reel anlamda artmıyor. Çünkü enflasyonla birlikte yeterince yükselmedi. Enflasyon daha fazla yükseliyor. Yani kaba bir hesap yapmıştı hocam. 5 milyonluk evi siz 10 milyona satmadığınız şartlarda bir %100 enflasyon karşısında siz zarardasınız. Paranız değer yitirmiş anlamında. Ve yine hocamın çıkarttığı sonuçlardan biri de bu yüksek faiz ortamının daha uzun, tıpkı FED gibi konuştu. FED de aynı, FED üyeleri de aynısını söylüyor. Daha uzun bir süre devam edecek. Yani belki Merkez Bankası faizi yükseltmeyecek ama düşürmeyecek de. Yani yüksek faiz ortamı devam edecek. Bu da konut piyasasının daha çok uzun bir süre, yani benim hocama sorduğum soru işte bugün yüksekten alalım nasıl olsa satılmıyor, yarın yeniden yapılandırma yaparız diye. Bu maalesef bu defa hocamın da ifade ettiği gibi işlemeyecek. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu konut konusunu ileriki günlerde tekrar işleyeceğiz seninle hocam. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar başkanım.
Doğru Borsayı okuduğumda kitabın sadece borsa ve finansman çalışmakta olan kişiler değil, pazarlama dahil olmak üzere tüm işletme dallarında gerek akademisyenlere ve gerekse uygulamacılara ve hatta ötesinde küçük yatırımcılara önemli bilgiler sağlamakta olduğunu gördüm.
Nitekim kitabın kısa bir süre içerisinde 4. baskısını tamamlayıp 5. baskısına geçmesi gördüğü talebin en büyük nişanesidir. Kitabı hazırlayanlara kitap konularını çeşitlendirerek devamını tavsiye ediyorum. Başarılarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.